Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlere Uyanış kitabından bir kitap falı yapacağım ve açıyorum sayfayı. Sayfa yirmi iki. Bundan daha iyi nasıl olur? Enerji yükseltme. Sabah kalktığımızda enerjimiz düşükse, mutsuzsak aktivasyon sağlayamayız. Enerjimizi üçüncü çakradan alıyoruz. Günlük enerjimizin aktığı çakra böbrek ve etrafı olan bölge. Bayılan birisi varsa önünüzde diz çökün. Sol elinizi alnına, sağ elinizi göbek deliğine koyun. yirmi beş saniye sonra ayılır. Deneyelim. Elimiz göbek deliğindeyken içi karıncalanır. İnsanın bir tık atıp beyninin yükselmesi yirmi saniye. Nefes almaya başlamadan önce tıslayarak içimizdeki havayı boşaltıyoruz. Ardından burun deliğinden nefes alarak göbeğimiz şişene kadar çekiyoruz. Göbek şişerken sağ elimizi üçüncü çakranın üstüne koyup sarı turuncu renkleri düşünerek aktivasyon yapıyoruz ve üçüncü çakrayı o gün kime kızdıysak onu gözümüzün önüne getirerek canlandırıyoruz. Herkese enerjisi yüksek bir gün diliyorum. Devamı için kitaba hemen ulaşın.